O orta refüje girmiş abi. Şu ileri cebe giriver abi. Ben burada ineyim.
Oo.
Ben burada indir beni başkan.
Abi bu ölümlüdür ha, ben sana söyleyeyim.
Şurada indir beni abi. Sen şu araya sağ tarafa gir.
Kesin ölümlüdür o.
Gir abi oraya.
Şöyle sizi alalım lütfen.
Evet sevgili izleyenler. Şu an Devrek yolundayız. Devrek yolunda burada feci bir kaza olmuş durumda. Evet, biz de Kanal yetmiş dört ekibi olarak e, Düzce'den geliyorduk ve burada bu kazayı gördük. Evet, orta refüje çarpmak suretiyle bir araç takla atmış. İnşallah ölü yoktur. Ama aracın ön takımı dahi burada yerde. Yaralı var değil mi şefim? Allah korumuş. İki tane yaralı, iki yaralı var. Ambulanslar şu anda olay yerinde. Trafik ekipleri de şu anda burada. Hoş bulduk, kolay gelsin, geçmiş olsun. Evet, yaralının bir tanesi alındı şu anda. Evet, şu an Devrek, Devrek yolundayız. Devrek'in hemen girişindeyiz. Ee, kaza gerçekten feci bir kaza. Büyük ihtimalle Devrek istikametine giden bir araç. Araç Devrek istikametine giden bir araç olması lazım. Çünkü sağ taraftan e, orta refüje girmiş. Şapka, şap, şapka diyorum, şapka.
Siz kimsiniz abi?
Gazeteci. Evet, araç şu anda orta refüjde e, direğe e, yaslanmış durumda. Yaralı var, iki tane yaralı var. Can kaybı söz konusu değil. Az önce burada iki tane ambulans vardı. Ambulanslar alarak yaralıları e, Devrek İlçe Hastanesi'ne götürdü.
Kediye çarpmamak için.
Evet, yolda giden, e, yoldan karşıdan karşıya geçen bir kediye çarpmamak için arkadaş işte bu kazayı e, yaşamış. E, İnşallah can kaybı yoktur dedik. Gelir gelmez bunu söyledik ve şu anda can kaybı olmadığını öğrendik. E, şu anda burada e, trafik ekipleri e, hemen olay yerine gelmiş ve burada ilk müdahaleler yapılmış. yüz on iki ekipleri de az önce buradaydı. Onlar da gerekli e, müdahaleyi yaptılar yaralılara ve hemen ambulansa koyarak e, Devrek İlçe Devlet Hastanesi'ne götürdüler. Evet, aracın lastikleri, aracın amortisörleri dahi burada sevgili izleyenler. Demek ki bayağı bir şiddetli bir çarpma olmuş. Jant dahi parçalanmış.
Evet, tekrar edelim. Ee, biz Düzce tarafından geliyorduk Kanal yetmiş dört ekibi olarak ve yolda bu feci kazayı gördük ve durduk. E, şu an iki tane yaralı var bu kazada ve yaralılar şu anda burada e, ambulansa koyuldu. Burada Devrek İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de yol güvenliğini almış durumda. Devrek tarafından gelen araçlarda, e, iki taraftan gelen araçlarda kontrollü şekilde buradan geçiyorlar. E, araç şu anda yol dışı, daha doğrusu orta refüjde. Hemen orta refüjde ters dönmüş durumda. E, yaralıların durumları hakkında bilgimiz yok ama iki tane yaralı olduğunu biliyoruz. Burası Devrek girişi. Evet, biz de geçmiş olsun diyoruz. Acil şifalar diliyoruz. İnşallah e, hayat tehlikeleri yoktur diyoruz. Evet, araçların buradan kontrollü olarak geçişlerine izin veriliyor. Yer Devrek girişi ve burada gerçekten çok korkunç bir kaza. Ve bu kaza görüyorsunuz, o şeyleri, refüjlerin e, betonlarını görüyorsunuz. O betonları dahi parçalamış. Ve bir e, kediye çarpmamak için burada bu kaza, bir yoldan karşıdan karşıya geçen kediye çarpmamak için bu kaza yaşanmış. Biz e, iki yaralı var, iki yaralı da geçmiş olsun diyoruz. Allah şifa versin diyoruz. Ve yayınımı burada sonlandırıyorum. Yolcu yoluna gerek diyorum. Kalın sağlıcakla.